Sayın Başkan, teşekkür için söz istemişlerdir. Buyurunuz Sayın Başkan.
Muhterem Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizin şahsında Türkiye Büyük Millet Meclisimizin manevi şahsiyetini saygıyla selamlıyorum. Bugün gerçekleştirdiğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık seçimi dolayısıyla şahsıma göstermiş olduğunuz teveccüh ve itimattan dolayı her birerlerinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öncelikle meclisimizin açıldığı andan itibaren büyük bir dirayetle, vukufiyetle, devlet adamı vasfıyla bu oturumlara başkanlık yapan Sayın Devlet Bahçeli'ye meclisimiz adına teşekkürlerimi ifade ediyorum. Yine bu oylamalarda başından itibaren meclise katılımlarıyla meclise destek veren, güç veren siz saygıdeğer milletvekillerini de saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, fevkalade önemli bir meclisin başlangıcını yapıyoruz. Cumhuriyetimizin ikinci asrının başındayız. iki bin yirmi üç sadece bir tarih olmanın ötesinde aziz milletimiz için varmak istediği hedeflerden birisi olarak önümüze gelmiştir. Birinci Meclis'in kuruluşundan ve Cumhuriyetimizin ilanından bu yana yüz sene geçmiş oldu. Bu ilk yüzyılda Türkiye büyük merhalelerden geçti. Büyük kazanımlar elde etti. Öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hepimizin bildiği ve kabul ettiği iki temel özelliğinin altını çizmek isterim. Bunlardan birisi Türkiye Büyük Millet Meclisi devlet kuran bir meclistir. Bütün cephelerde yenilmiş, neredeyse yirmi yıl gibi kısa bir süre içerisinde koskoca bir cihan imparatorluğundan Anadolu kıtasına sıkışmış olan bu aziz millet, milli bağımsızlık ruhuyla ve gerçekten fevkalade ciddi bir şekilde inançlarıyla ve değerleriyle ya Allah diyerek ayağa kalkmış ve Milli Kurtuluş Savaşımızı başarıyla kazanmıştır. Bu savaşın milli mücadelesinin öncülerini başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere minnetle ve şükranla yad ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin birinci meclisinden bize kalan iki temel değerdir. Bunlardan bir tanesi tam bağımsız Türkiye hedefine kilitlenerek ileriye doğru yürümektir. İkincisi ise ülkemizi o savaşların yıkıntılarından bir an evvel kurtarmak ve muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarmaktır.
Çok şükür Türkiye bütün bunlarda büyük mesafe almıştır. Ama bizim gibi ülkelere yerinde durmak yakışmaz. Bizim gibi büyük milletlere gündelik hesapların peşinde koşmak hiç yakışmaz. Dolayısıyla millet olarak önümüze yeni hedefler, yeni ufuklar, yeni ülküler koymak durumundayız. İşte Türkiye Yüzyılı olarak adlandırdığımız Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını dünyada sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'yi oluşturma mücadelesine hep beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak güç vereceğiz, omuz vereceğiz, destek vereceğiz Allah'ın izniyle. Bu sadece seçim sırasında söylenmiş bir slogan değildir. Nasıl hemen divanın arkasında yer alan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü, nasıl sadece bir motto değilse, sadece sadece bir slogandan ibaret değilse, demokratik teamüller bakımından bir bakış tarzı, demokratik bir anlayış manzumesi ise aynı şekilde Türkiye Yüzyılı da milletimizin tamamı için ortak bir hedef, ortak bir amaçtır. Her alanda daha güçlü, daha büyük Türkiye'yi kurmak için canla başla çalışacağız. Biliyoruz ki insanlar fani, kurumlar ve kurallar kalıcıdır. Bu çerçevede şu anda bu salonu dolduran altı yüz milletvekilimizin tamamı geçici insanlarız, faniyiz. Bu millet bize bir mühlet vermiş, bir fırsat vermiş ve bir imkan tanımıştır. Bu imkanı her birimiz Allah'ın bize verdiği güç ve kudret çerçevesinde, milletin verdiği destekle Allah'ın izniyle sonuna kadar kullanacağız ve milletimizin teveccühüne layık olmak için canla başla çalışacağız. Bizden sonraki nesiller de ikinci yüzyılımızı dünyada sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'yi kurmuş olmanın huzuru içerisinde önüne daha büyük hedefler koyacak ve yollarına devam edecektir. Değerli kardeşlerim, değerli milletvekili arkadaşlarım, bir seçim geride kaldı. Bu seçim kampanyasında her birimiz yüzlerce, binlerce konuşma yaptık. Bazen maksadını aşan sözler söylenmiş olabilir. Bazen birbirlerimize karşı tahammülsüzlükler ortaya çıkmış olabilir. Ama burada farklı parti gruplarımız, parti farklı siyasi partiler, on altı farklı siyasi partinin yer aldığı bir meclis. Bu kadar farklı görüşlere sahip bir meclisin olması demokrasimiz bakımından bir zenginliktir. Şimdi bundan sonra seçim meydanlarında söylediğimiz sözleri tabii ki takip edeceğiz. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir kavga, bir tartışma ve hatta yüksek sesle birbirini rencide ederek, ötekileştirerek sözlerin tartışıldığı bir mekan olmaktan kurtarmak da bizim vazifemizdir. Fikirlerimizi takip edeceğiz. Mücadelemizi yapacağız. Basabas siyasi mücadelemizi yapacağız. Her alanda partilerimizin görüşlerini dile getireceğiz. Ama ellerimizi asla yumruk şeklinde tutmadan ellerimizi uzatacağız, el sıkışacağız ve Türkiye yüzyılını hep beraber birlikte kuracağız.
Bugün aslında bu oturumdan, yani başkanlık seçiminden önce yine burada bakan arkadaşlarımız yeminlerini yaptılar. Öncelikle bir önceki hükümette görev alan ve başarıyla görevlerini yerine getiren arkadaşlarımıza milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nize hoş geldiniz diyorum. Geçmiş hizmetleri dolayısıyla her birine ayrı ayrı şükranlarımızı, teşekkürlerimizi ifade ediyorum. Yine bugün burada yeminlerini yaparak göreve başlayan değerli bakan arkadaşlarımıza, yürütmenin önemli unsurları olan bakanlıklarındaki faaliyetlerinde üstün başarılar diliyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altındaki çalışmalarında biz her alanda kendileriyle birlikte uyumlu, olumlu ama karşılıklı müzakereyle yeri geldiği zaman meclisimizin uyarılarını da dikkate alarak yapacakları faaliyetlerinde başarılar diliyorum. Yine bu seçimler dolayısıyla bir şeyi daha altını çizmek isterim. Milletimiz yirmi sekiz Mayıs, on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı sistemine bir kere daha onay verdiğini ortaya koymuştur. Aynı şekilde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı da Türkiye yüzyılının lideri olarak tescil etmiş, yeniden Cumhurbaşkanı seçmiş ve Türkiye'nin lideri olarak belirlemiştir. Şimdi yürütme, yasama ve yargı güçler ayrımı prensibine sonuna kadar riayet ederek ama amaç birliğinden de asla vazgeçmeksizin yeniden Büyük Türkiye ideali etrafında hep beraber mücadelemizi sürdüreceğiz. Hep beraber Türkiye yüzyılının güçlü bir şekilde gerçekleşmesi için mücadele edeceğiz. Fikirlerimizin bizim için bir ayrılık vesilesi değil, fikirlerimizin bir çeşitlilik, bir farklılık ve bir kazanım olduğunun farkında olacağız. Yine bu süre içerisinde bendeniz sizlerin teveccühleriyle meclis başkanlığına tensip ettiğiniz bir kardeşiniz olarak anayasanın bana vermiş olduğu tarafsızlık ilkeleri, prensipleri içerisinde meclis başkanlığı görevini bütün siyasi partilerle birlikte diyalog içerisinde, bütün siyasilerle, mecliste bulunan parti, milletvekili arkadaşlarımızla diyalog içerisinde sürdüreceğimi bir kere daha altını çizerek ifade etmek istiyorum. Önümüzde bizi bekleyen son derece çetin, son derece önemli meseleler olduğunu biliyorum. Burada diyalog içerisinde tekraren ifade ediyorum, tartışmayı en yüksek perdeden yaparak, farklılıklarımızı ortaya net bir şekilde koyarak ama asla ve asla bir diğerimizi ötekileştirmeden, hatta sesimizi yükselterek rencide etmeden fikirlerimizi söylemeyi başarabileceğimizi ümit ediyorum. Bu meclis, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk meclisidir. yirmi sekizinci dönem meclisin üzerine düşen çok büyük sorumluluklar olduğu gibi bir büyük sorumluluğu da başta şahsım olmak üzere her bir milletvekili arkadaşıma hatırlatmak istiyorum.
O sorumlulukta Türkiye'de hala darbe döneminin izlerini taşıyan bu anayasa yükünden Türkiye'nin kurtulması mecburiyetidir. Türkiye'de çağdaş, katılımcı, demokrat, kuşatıcı ve milli bir anayasanın yapılarak yirmi sekizinci dönemin yirmi sekizinci yirmi sekizinci dönemin Türkiye yüzyılına büyük bir katkı sunacağını ümit ediyorum. Çünkü milletimizin bizden beklentilerinden birisi de yeni bir anayasayla Türkiye'nin önünün açılması, Türkiye demokrasisinin daha da ileriye doğru gitmesini, gidilmesinin temin edilmesidir. Sözlerime son verirken burada tabii ki esas teşekkür, burada bizleri oylarıyla meclise gönderen milletimizin bizatihi kendisinedir. Yeri geldiği zaman parmağını sallayarak Türkiye'ye demokrasi dersi verenlere inat. Aziz milletimiz dünyanın çok nadir ülkesinde görülen ve belki görülmeyecek demokratik bir olgunlukla mükemmel bir seçim kampanyasını geride bırakmış. Neredeyse hiçbir olay olmayan seçim gününü geride bırakmış, bütün süreçleri de anayasal ve yasal süreçleri de fevkalade güzel bir şekilde tamamlamış ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni oluşturmuştur. Ayrıca dünyadaki birçok ülkeye örnek teşkil edecek birinci turda yüzde seksen yedi, ikinci turdaki yüzde seksen beşlik katılım oranı ise Türkiye demokrasisinin olgunluğunu gösteren, bu milletin her hal ve şart altında demokrasiye sahip göster- çıktığını gösteren en önemli göstergelerden birisidir. Bizlerin de milletvekilleri olarak üzerinde özellikle yoğunlaşacağımız, hassas bir şekilde titreyerek hakkını, hukukunu koruyacağımız yegane yer bizatihi milletin kendisidir. Demokrasiye sahip çıkan seksen beş milyon milletimizdir. İnşallah hep beraber huzur içerisinde, neşe içerisinde, milletin dertleriyle zaman zaman dertlenerek ama hiçbir şekilde milletin meselelerini ihmal etmeyerek yolumuza devam edeceğiz. Bir kere de son olarak şu cümleyle tamamlamak istiyorum. Türkiye altı Şubat'ta dünya tarihinin ender yazdığı büyük yıkımlardan birisine şahit oldu. elli binin üstünde kardeşimiz vefat etti, şehit oldu. Büyük bir yıkımla on bir ilimiz depremin yıkıntılarının sonuçlarıyla karşı karşıya kaldı. Bu süreçte depremin yıkıntılarıyla karşı karşıya kalmalarına rağmen demokrasiye sahip çıkmaktan vazgeçmeyen bölgedeki depremzede yurttaşlarımıza da yürekten şükranlarımı ifade ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun.
Yine aynı şekilde bu meclisin çok konusu olacak. Her hafta gün onlarca konu bu mecliste gelecek ama bir konu sürekli gündemimizin birinci maddesi olacak. İnşallah depremin yaralarını en kısa sürede kalıcı bir şekilde sarabilmek için hep beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak seferber olacağız. Depremzede kardeşlerimizin emrinde olacağız. seksen beş milyon milletimizin emrinde olacağız ve hep beraber birlikte Türkiye yüzyılını inşa edeceğiz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı, güzel bir yasama yılı geçirmeyi temenni ediyorum.